Kanki çok heyecanlıyım. Çok.
Ya kanka ben de çok heyecanlıyım ya. Şurada baksana bizim çocuklar var. Onların yanına gidelim mi?
Gidelim gideyim. Hadi gel. Denize gireceğiz, denize.
Oğlum annem var ya bak üstüme mayomu koydu gördün mü? Mayom nasıl kalpli kalpli güzel mi?
Bakayım. Oo harika.
Senin çantanda peki kurabiye var mı? Annem bana kurabiye koydu çantama.
Aa, bana da sandviçler, ondan sonra kolalar koydu, kekler koydu.
Hı.
Beraber yeriz.
Oh çok güzel. Aa,
Dondurma alalım mı birer tane?
olur. Ben ısmarlayayım o zaman kanka.
Gel. Tamam.
Bak buraya jetonmatik geldi. Buradan jetonu atıyorsun böyle. Sana bedava dondurma veriyor.
He.
Duy bir dakika annem bana bir tane kredi kartı yapmıştı. Onunla kullanayım da. Heh, şurada. Ah,
Aa, süpermiş.
al kanka bak bir tane bubble gum'lı. Tıkla üstüne bak veriyor hemen.
Hadi. Evet ya.
Oo.
Hmm. Sıcakta da çok iyi gidiyor.
Oo.
Umarım plajda da vardır dondurma.
Oy çok güzel geldi bunun tadı. Oy. Şimdi diğer çocukların yanında diyemeyelim de canları çekmesin kanka. Burada bitirip gidelim. Yum, yum,
Birazdan biter biter. Acele etme.
yum, yum, yum. Ne yapacağız biz şimdi öyle denize giyeceğiz. Piknik yapacağız. Başka ne yapacağız?
Ve ufak bir kamp da yapabiliriz. Akşam döneceğimizi söylediler.
Oğlum oha çok güzel olacak oğlum. Çok heyecanlandım lan pratik.
Ben de. Yam, yam, yam. Oh bitti benim.
Bitti benim dondurma.
Aa, arkadaşlar geliyor galiba bak. Orada bekliyorlar. Hadi gel gidelim.
Hadi gel. Bak bak burada suya gireceğiz galiba.
Suya. Aa, suyamızı tutalım evet. Tamam. Suya da bekleyelim.
Aa, geliyor galiba şey kanka servis. Bak görüyorum uzakta.
Aa, o olabilir mi?
Galiba o baksana sarı sarı demişlerdi rengine.
Tamam tamam o. Gelsin gelsin.
Hadi geliyor geliyor. Oley geliyor. Çok heyecanlandım ya yaşasın.
Yaşasın.
Gel gel. Devam et. Ana, ana.
Gel.
Duyuyor duyuyor kanka duyuyor.
Duydu mu? Hadi.
Ana kanka buymuş. Aa bu şoför Nebahat abla değil mi?
Bakayım. Merhaba Nebahat abla.
Şimdi bizi galiba deniz kenarına götürecek kanka. Çok heyecan yaptım. Çok güzel olacak ya.
Ben senin yanına oturamadım. Uzaktayım.
Ay, bir yolda duyuyorsa ben yanına gelirim şimdi. Burada ayakta kalkarsam düşeyim diye korkuyorum.
Tamam.
Geldim kanka yanına.
Ah hoş geldin. <laughs>
Hoş buldum. Şimdi kanka bak bir tane sana şöyle kurabiye vereyim ya canın çekmişti. Annem buna ne diyordu? Waffle, waffle mi ne diyordu? Waffle diyordu galiba. Al kanka bir parça al. Bak bunun üzerine böyle tereyağı da koymuşlar. Çok güzel. Nom nom nom. Oh çok güzel waffle. Aha.
Lan of oğlum plaja geldik yaşasın. Koş koş koş.
Aa, geldik. Harika burası.
Aa, ya bir şey söyleyeceğim ben buraya tişörtsüz annem tişörtünü çıkartıp giy demişti. Bir dakika tişörtümü çıkartayım.
Cıbıl cıbıl olduk.
Oğlum çok güzel. Güneş kremi sürsene bana.
Suyayım sana, gel gel gel. Şu karşıya geçelim. Oy.
Tamam.
Oh oh.
Ya, oy, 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 çık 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 çık.
Buz gibi. Oy. Ay ay ay. Çok soğukmuş ha. Su da soğukmuş.
Kanka beni sırtına alsaydın keşke ya. Allah. Oy oy oy.
Ne oldu? Boğuluyor musun? Yüzme bilmiyor muydun?
Ya biliyorum da biraz acemilik çektim. Utandım ya. Böyle çıbıl çıbıl.
Yok ya, utanmayalım. Burada cıbıl cıbıl giriliyor. <laughs>
Aynen. Ben çantamı şuraya bırakacağım. Şu kutunun içine. Güvenli gözüküyor.
Tamam, ben de bırakayım. Oo, kola var kola. Kap kolaları.
Oo çok güzel oğlum. Bir tane alayım şöyle. Oh, çok güzel geldi tadı ya. Ana sandviç de var lan burada. Oh şu.
Birazdan yeriz.
Oy su da iyiymiş ya tadı. Nyam nyam.
Oo, sen yemeye başladın bile.
Kanka şöyle tadına bakayım dedim ya. Oo zeytin de var oğlum içinde çok güzel tadı. Nyam nyam nyam. Oh iyi geldi. Şöyle bir oturayım artık ya yoruldum. Oy.
Ben de geleyim oturayım. Oh.
Ya pratik.
Efendim.
Ya şöyle azıcık suyun içine giyelim mi ya?
Giyeceğiz tabii, biraz güneşleneyim. Ondan sonra atlayız. Oh, yandım yandım.
Şöyle- Oh benim de böyle sırtım biraz kızarmaya başladı galiba. Oh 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 oh. Şöyle gitar yok mu ya? Bir gitar çalaydık şurada.
Getirdin mi gitarını?
Ya şurada vardı sanki daha demin. Heh, gördüm şuradaymış. Heh.
Vay.
Lay lay lay. Lay lay. Lay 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 lay.
Ne güzel dans ediyoruz.
Lay lay lay. Oy kopkun oğlum kop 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 kop. Kop devam devam. Coşun coşun. Ya pratik.
Efendim.
Oğlum sıkıldım gitar çalmaktan ya. Hadi gelin azıcık suda yüzelim.
Tamam.
Hadi hadi. Çabuk.
Hoppala.
Ay ay çok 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 çok.
Oo.
Oy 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 oy. Oy. Oy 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 oy. Çok soğuk çok soğuk. Ay dondum ben dondum. Ay oğlum çok soğuktu oğlum ne yapayım?
Dondun mu?
Alışamadım.
Şimdi biraz güneşlenirsin. Normal.
Ay ben şurada azıcık güneşleneyim ya.
Aa,
Oh.
yat bakalım. Aa, keyfi biliyorsun ha. Keyfini de biliyorsun.
İş. Sağ ol kanka. Oh.
Güneş çok güzel yaktı bizi ha. Şu hale bak. Çikolata oldum, çikolata.
Oy kanka çok iyi geldi ya. İyi ki gelmişiz oğlum buraya ya.
Aynen.
Oy. Oy seneye de geleyim ben.
Aa,
Ay, Cansular ne yapıyor ya orada?
evet.
Onlar da mı güneşleniyor? Ha güneşleniyorlarmış. Oy.
Evet, onlar da yatmışlar.
Oy.
Devam edelim.
Kanka kızların gidip üstüne su dökelim mi?
Efendim? Neyle, kovayla mı dökeceksin?
Yok kanka bende böyle şey ibrik vardı. İbrikle dökelim mi?
Hadi şaka yapayım onlara.
Hadi onlara şaka yapalım. Duy bakayım şurada çantamdan alayım da. Heh. Şuradan doldurayım bir. Kuluk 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 kuluk.
Uyuyorlar. Haberleri yok.
Uyuyorlar duyacak duyma.
Buz gibi değil mi?
<laughs>
<laughs> Çok harika oldu.
Bak bak çılgına döndüler.
Şoke oldular, şoke.
Çılgına döndüler. <laughs> Çok güzel oldu ya. Kanka bize çok kızdılar oğlum, suya kaçalım çabuk.
Hadi hadi gideyim.
Ay. Valla peşimize düşerler ha, söyleyeyim de.
Aynen. Aa, ne güzel cibi cibi yapıyoruz.
Oy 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 çok iyi geldi ya.
Dal dal dal. Hoppa. Gulu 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 gulu.
Oy çıplak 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 çıplak.
Hoppa.
Oy kanka tatil buydu ya. Vallahi tatil buydu ya.
Aynen arkadaş ya. Süper ya.
Lan pratik.
Efendim.
Bir şey var lan burada.
O ne ya? Bu ne?
Kanka beni aldı kaçıyor, yardım edin ne olur.
Bırak arkadaşımı.
Kanka götürüyor beni, yardım edin.
Geliyorum. Götürüyor arkadaşımı. Bırak onu. Nereye götürdü? Nereye gitti arkadaşım? Arkadaşım niye gitti? Neydi bu? Bir canavardı. Ahtapota benziyordu. Uyamaz, buraya geldi. Bırak. Arkadaşımı kaçırdın. Bırak beni. Bırak beni, götürme. Niye götürüyorsun beni de? Anne, beni de kaçırıyor. Bırak korkunç canavar, bırak bizi. İmdat, kurtarın beni. Uyan arkadaşım, uyan. Uyan, kalk ayağa. Arkadaşım.
<coughs> Ay, ay pratik.
Ah, nefes aldı. Kendine geldin mi arkadaşım?
Kanka, kanka o neydi öyle? Çok korktum. Yaratıktı.
Evet, bizi bir yere getirdi ama nereye getirdi bilmiyorum. Kapattı bir yeri.
Ben de bilmiyorum. Kanka buradan nasıl çıkacağız? Nasıl kaçacağız? Bir şey söyle bana.
Hiç bilmiyorum. Böyle bekleyeceğiz galiba.
Acaba kızlar iyi mi ya? Çok kötü oldu. Burada kesin öleceğiz. Akşam oluyor. Karanlıkta kalacağız pratik.
Bu canavarın niye bizi kaçırdı bu yere getirdi? Yiyecek mi acaba?
Hiç bilmiyorum. Bir şeyin bize yardım etmesi lazım. Yoksa buradan kendimiz kurtulamayız. Biz küçük bebekteyiz.
Evet. Evet, doğru söylüyorsun. Korkunç bir yerdeyiz. Çok çaresiziz. Arkadaşım çok çaresiz. Biri bir şeyler oymalı, bizi birden kurtarmalı.
Kanka bilmiyorum, çocukları duyarmış böyle melekler yardım edermiş. Öyle duymuştum. İnşallah bize de yardım eder bir kanka.
Öyle bir melek, iyilik meleğini istiyoruz. Gelse bizi kurtarsa bu canavardan.
İyi- Keşke kanka iyilik meleği keşke bize yardım etse. Ona çok ihtiyacımız var. Keşke yardım eden olsa.
Evet.
Merhaba çocuklar.
Ah, bu ne?
Hah, bu ses de ne? Bu ne lan?
Ben iyilik perisiyim. Sizi kurtarmak için geldim.
Nasıl?
Gerçekten melek geldi.
Evet.
Kanka çok güzel. Dokunayım mı ona bir kere? Ana çok güzel. Kanadına bak.
Sen gerçek misin?
Evet çocuklar. Bütün dualarınızı, isteklerinizi duydum ve sizi buradan kurtarmak için geldim.
Kurtar bizi iyilik meleği. Bizi bir canavar kaçırdı.
İyilik meleği, burada bir tane yaratık var, insanlara zarar veriyor. Onu durdurman lazım.
Ben şimdi onunla savaşıp sizi de buradan kurtaracağım. Hiç merak etmeyin. Siz beni burada bekleyin, olur mu?
Oley, oley, oley. İyilik meleği bizi kurtaracak kanka şimdi.
Yaşasın. Kurtar bizi. Evimize gitmek istiyoruz.
Merak etmeyin, kurtaracağım sizi çocuklar. Gel buraya kötü kalp yaratık. Demek o masum çocukları kaçırdın. Şimdi cezanı bulacaksın.
Kanka dışarıda bir şeyler oydu, duydun mu? Canavar kükredi.
Duydum kanka, inşallah Melek gelir ya.
Ah geldi.
Ölmemiştir.
Geldi geldi.
Ah. Melek iyisin değil mi?
Evet çocuklar, merak etmeyin. Artık bütün sorunu çözdüm ve o yaratıktan kurtuldum. Her şey yoluna girdi. Merak etmeyin, korkmanıza gerek yok. Onu yendim, öldürdüm artık. Merak etmeyin.
Oley.
Yaşasın yaşasın. Teşekkür ediyoruz iyilik meleği.
Şimdi her şey yoluna girdiğine göre yüzerek kıyıya geçip evinize gidebilirsiniz. Artık güvendesiniz, merak etmeyin. Arkadaşlarınız da sizi dışarıda bekliyor. Eğer iyi bir çocuk olursanız ne zaman seslenirseniz size yardıma geleceğim. Bunu unutmayın.
Çok teşekkür ederiz Melek. Senin yaşadığını, burada yaşadığını kimseye söylemeyeceğiz, merak etme.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Sağ ol.
Hoşça kal. Gitti kanka.
Gidelim artık. Çok kötü bir olay yaşadık kanka.
Çocuklar iyi misiniz?
İyiyiz Cansu, teşekkür ederiz.
Ya ben çok korktum sizi kaçırınca. Sizi çok aradım. Polislere haber verdim ama hiç kimse gelmedi. Çok üzüldüm. İyisiniz değil mi siz şimdi?
İyiyiz iyiyiz.
İyiyiz Cansu.
Biz mağaradayken iyilik meleği geldi bizi kurtardı, biliyor muydun?
Ne? İyilik meleği mi? Ne kadar güzel. Keşke ben de görsem. Çok şanslısınız.
Ah servis geldi.
Arkadaşlar artık eve gidelim.
Servis geldi.
Hadi hadi pratik eve gitmemiz gerek.
Hadi.
Akşam oluyor.
Hadi çabuk çabuk.
Koşun.
Christ the Lord, God of God, light of light, lo, he abhors not the Virgin's womb.